Peki şey hani yasak tamam. Yakalansa drone'u alıyorlar. Böyle bir şey var mı? Drone alıkoyma falan. O işlerde düzenleme <laughs> yapılana kadar almam ben. Yani ne yapayım ben öyle şey yapmadıktan sonra. Tamam, bir askeri tesisi falan çekmeyeceksin. Ha, haklı.
Ayakkabılar zaten olsa
Ama kalkıp bir tarihi
Evet. Yine bir faaliyetteyiz. Bu sefer Sıcak Çermik'e geldik. Buradan nereye geçiyoruz hocam?
Bugünkü faaliyetimiz Sıcak Çermik Kalın Kanyonu, kaya mezarları. Ee, hem buradaki fay hattını göreceğiz. Hem Kalın Kanyonu görüp,
Hayat dediğin yer bu Çermik'in üst tarafında zannedersem değil mi?
evet, Çermik'in üst tarafında. Orada onu de kanyonu görüp şey yapıp Kalın Köyü'nden tekrar Sıcak Çermik'e geleceğiz. Kaplıcalardan istifade edeceğiz.
Şimdi bu e, çıktığımız yol iki parçalı bir yer. Bir kaplıcaların olduğu yer. E, kaplıcalardan sıcak sudan istifade ediyoruz. Bir de onun dışındaki eski Tepe Çermik dediğimiz yerin öte tarafında Kalın Kanyonu ve kaya mezarları.
Ve kaya mezarları var orada.
Tarihi bir yer, yani bayağı eski bir geçmiş olan bir yer. Oradan detaylı çekimler yapacağız bakalım. Gücümüzün yettiği oranda. Başarılar hocam.
Herkese başarılar.
Hadi bak.
O böyle geç.
Sema Hanım, neyi anlatıyorsunuz?
Merhaba. <laughs> Ee, aynen aynen.
Çermik'teki hatıralar mı?
Benim anneannem, dedem e, hep Çermik'e gelirlerdi çadırla, burada çadırların kurulduğu zamanlarda.
Evet.
Tepe Çermik denilen aynen.
Yaz tatilinde. Şimdi geçeceğiz.
Tepe Çermik denilen yerde gelir girerlermiş.
Geçeceğiz biraz sonra oradan. Evet.
Kadınlar, birisi böyle gözcü olur bakarmış, diğerleri girerlermiş.
Anladım. Doğal doğal şey havuz muymuş onlar burada?
Aynen doğal havuzmuş.
Hmm.
Ben de çocukken hep çadırda geldiğimiz için buralara hep çıkmak isterdim. Demek ki diyorum bu dağ tutkusu
Evet. Ta oradan geliyor.
o tetiklemiş.
diye düşünüyorum.
Evet. Derya Hanım,
O yüzden buranın anısı çok Sivaslılarda.
senin var mı burada anıların?
Mutlaka her yaz burada kalırdı.
Yapma ya. O zaman sen Sivaslı değilsin öyleyse. Eski Sivaslılar, eski Sivaslılar burada.
Ben fazla eski Sivaslıyım. <laughs>
Yo, eski Sivaslılar burada kalmazsa kendini e, dinlenmiş hissetmezlerdi yani, öyleydi.
Aynen aynen.
İşte ben hiç bilmem, bizimkiler hiç gelmez.
Buluyordu. Ee, o zaman sağ olsun belediye elektriğimizi veriyordu. Elektrik panolarımız vardı. Çadırın içinde elektriğin nostaljisi yapıyorduk.
Hmm.
Ondan önce e, malum biliyorsunuz e, idare vardı. E, gaz lambası vardı. Onlarla idare ediyorduk.
Bunların hepsini yaşadın sen.
Hepsini yaşadık. Buzdolabımızı, çamaşır makinemizi hep getirirdik ondan sonra. Neden? Elektriğimiz olduğu için. Önceden getirmiyorduk.
Hmm.
Malum e, en çok çadırı şu, e, pardon.
Çadırın neresine korsun, kordunuz onun içine ama? Yok yok. Neresine, e, o, onları neresine kordunuz?
Çadırın içine yerleştirdik.
İçine. He.
Çadırımız büyüktü.
Büyük değil mi? He.
Bizim üç dört çeşit çadırımız vardı. Beşik çadır dediğin, direkt çadır dediğin öyle vardı ve kurardık. Hiç şeyimizde eksik olmazdı misafirimiz.
Yılmaz abi sen buranın e, geçmişini e, biliyorsun yani.
Evet.
E, çocukluğun burada geçmiş. Şimdi ben e, kamerayı o bir tarafa çevireyim. Bir de Çermik çadır yerlerini bir göster gösterecek.
Tamam.
Şimdi zaten
Çadır yeri olarak caminin arkası şu anki e, çadır çadır diye yapılan yerlerin orası tamamen bu Sefa Oteli'ne kadar çadırdı.
var zaten çadırlar var şu an. Evet, tamam.
Artı orada üçlü havuz vardı. Üçlü havuzun etrafı olduğu gibi çadırdı.
Yani burası bir çadır kenti neydi?
Çadır kentti o zaman. E, çadır Çermik kent olarak e, lanse edilirdi.
Evet.
Şu an malum görüyorsunuz, söylemeye gerek yok.
Evet.
E, onu yaşayanlar hala ah çeker.
Evet.
Niye çadırlar kalktı diye. Bu da e, Sami Aydın zamanında kalktıydı herhalde, öyle yanlış hatırlamıyorsam. Ondan sonra çadır tamamen kesinlikle yasaklandı.
Yani bir de tatil, yok yok, tatil anlayışı değişti öyle diyelim yani şimdi.
Elimizdeki çadırlarda aynen öyle. Tabii. E, tabii teknoloji ilerledikçe tatil şeyi e, vatandaşa zor geliyordu.
Yani tatil anlayışı değişti. Tabii, tabii.
Çadırı kuranlar vardı. Öyle bir şey ki tabii tabii çadırcılar vardı.
Çadırcılar.
Biz de gelenlere, çadırcılara fırsat vermemek için parayla kuruluyordu sanki. Hemen el ele, el elinden diğer arkadaşlara yardım ederek onların çadırlarını da kuruyorduk.
He, yardımlaşma vardı.
Onlar da tabii büyük bir yardımlaşma vardı yani.
Anladım.
Hatta
Çadır yeriniz daha çok nereydi abi? Sen, sizinkiler daha çok nereye gelirlerdi?
en çok bu caminin arkasına geliyorduk genelde.
He, şu şu anki olan yer değil mi?
Evet, şu anki çadır olan yere geliyordu.
Beyaz beyaz kısım e, oradaydı değil mi?
Evet, aynen öyle hocam. Hı hı, öyle.
Niye orayı e, daha çok e, tercih ederdi sizinkiler?
Vallahi işte cami yakındı.
He, havuzlar yakındı.
Efendim, lavabolar yakındı.
He, evet.
Tabii biliyorsun bir, birkaç tane havuz vardı, onlara yakındı.
Evet. Evet.
E, banyolara yakındı.
Evet.
Daha önce e, şu an e, e, Aqua Park'ın kurulduğu yerde sırası üstü banyolar vardı.
A banyosu, B banyosu, onlar hep kalktı malum biliyorsunuz.
Onlar da çok güzel.
Siz de yaşamışsınız onu.
Ben de çocukluğumda burada çok gidip gelirdim.
Yani aynen öyle.
Evet. Ben bu kadar senin kadar uzun kalmadım ama yani ben sık sık gidip gelirdim.
Yani o zamanı evet.
Bizim tek eğlencemiz burasıydı.
Doğru diyor.
Evet.
Yengem bile hala ah eder. Ya çadırlar niye kalktı, çadırlar niye kalktı diye. Böyle bir anımız oldu.
Evet.
Güzel günlerdi yani. Tabii bu zaman o zamanın güzelliği, şu anda da bu zamanın güzelliği yani.
Evet.
Yapacak bir şey yok.
Yani, e, neyse ki e, tamamıyla yok olmadı. Yani şu an biraz daha modernize edilmiş haliyle.
Elhamdülillah, elhamdülillah. Yani modern gibi oldu ama bayağı bitirildi yani.
E, evet, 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 evet.
Biliyorsunuz hocam, Çamlıca Oteli vardı, bilmem aşağıda bir otel daha vardı.
Evet.
Bunlar hep kaldırdılar.
Onların hepsi yıkıldı yani şu anda.
Sadece sefaya kaldık.
Evet. Bir de şu
Allah'tan hayırlısı.
Yılmaz abi şimdi biz ee, dağın o bir tarafına geldik şu anda.
Evet.
Bu mevkinin ismi ne?
Bu mevkinin ismi Tepe Çermik aslında. Ee, şu aşağıda kaldı.
Önceden sıcak su buradaydı değil mi?
Evet, aşağıda e, kaldı o şimdi.
Evet. Şimdi şöyle ben e, ben şimdi kamerayı o bir tarafa çevireceğim.
Şu anda evet.
E, ilginç bir yerdeyiz. İl, ilginç coğrafik bir işaret.
Evet.
Şu an Mehmet Hoca'nın hocam bir şöyle yer ha.
Bulunduğu yer evet. Şu an fay hattı.
Fay hattı.
Evet. Bu da e, hangi depremde olduğunu bilemiyoruz. E, böylece bir yarık oluşmuş. Fay hattı.
Evet. Gel abi.
Evet.
Son depremde biraz daha açılma olmuş yani.
Olmuş değil mi? Son depremde biraz daha açıldığı e, söyleniyor. Gel abi.
Doğrudur.
Tam buraya yıllar verip konut yapılacak.
Çok net e, görünüyor.
Belli. Evet.
Evet.
Net olarak belli.
Evet.
Fay hattı.
Bak daha önceki gelmelerimizde şuralar yoktu abi.
Boydan boya.
Bu kadar açık değildi ya.
Şu an tam bir şey diyemeyeceğim.
Evet. Daha da açılmış ya. Ben daha önceki gelmemde
Olabilir. Çünkü ondan sonra birkaç deprem daha yaşadık ya.
evet. O altı Şubat depremi ağır bir depremdi.
Belki de genişlemiş olabilir yani.
O zaman devam edelim abi gel.
Evet.
Uzmanı kim var bilmiyorum ki.
Şunları bana ver. Vay be.
Acaba burayı da etkilemiş midir, tetiklemiş midir diye onu merak ediyoruz yani. Ama istiyorsan Ahmet abi aşağı indirecek.
Yok. Allah korusun. Kavuşur mavuşur da seni şimdi e, içeride bırakmayalım. Onun için diyorum.
He?
Kavuşur mavuşur diyor. İçeride diyorum seni bırakmayalım diyorum.
Hemen yok bir şey olmaz ya, iterim şimdi.
Hiç belli olmaz hocam. Devam et.
Acaba sıcak mı? Sıcak olsa kar erirdi. Aşağı sıcak değil abi.
Evet. Bayağı uzun bir yarık. Yani bayağı uzun bir yarık.
Ben kirletmiyor değil mi Bilal Hocam? Yok abi. Burası zaten çevresi taş.
Rayların üzerine çekme, tren kaymasın.
Tek sıkıntı o abi, ceza yazıyorlar.
Bura kullanılıyor mu acaba?
Bilal hocam, yüzün gülüyor hocam.
Evet.
Neden acaba?
Eskimeyen abimizi bulduk, dostlarımızı bulduk Ahmet abi. iki bin üç iki bin altı yıllarında üç yıl Necati hocamla beraber çalıştık. Kendisi müdür yardımcısıydı. Amirimizdi bizim dershanede.
Eyvallah.
Buyur Necati hocam, söz sende.
Yani tabii biz Bilal Hocam'la üç sene çalışmışız. Ben daha çok hatırlıyorum da yani altı sene gibi. Demek ki Bilal Hocam'a az
Çok şeyler paylaştık demek.
İyi iz bırakmış yani.
geldi yani. Evet.
Altı yıllık bir iz bırakmış.
Evet, Allah razı olsun.
He?
Biz e, tabii biz Bilal Hocamlara rağmen biraz daha yaşımız ileri ama o zaman e, Bilal Hocamlarla beraber çalışınca kendimizi daha çok genç hissediyorduk yani. E, bunlar Allah razı olsun çocuklara iyi bir eğitim veriyorlardı. Biz de bunlara omuz veriyorduk yani.
Güzel.
Görevimiz oydu.
Şimdi Bilal Hoca'nın enerjisinden yine faydalanmak istiyorsun. Bizim yürüyüşlere katıldın.
Evet, aynen öyle. Allah razı olsun Bilal Hocam.
Gençliğe tekrar döneyim istedin, öyle mi?
Bu ya-
Genç zaten, biraz sadece boya istiyor abi sakal.
Tamam.
çok çok genç
Peki.
<laughs>
Tamam.
değil ama işte yetmişli yaşlar.
Tamam. Tamam hocam.
Ama sizlerin arasında daha güzel oluyor inşallah.
Allah sağlık, sıhhat, afiyet versin.
Sağ olasın, teşekkür ederim.
Hadi bakayım. Devam.
Şu beyazlıklar kartal kuş.
Evet. Mağaraların içerisinde yabani arı şeyleri varmış. Yabani demeyelim de uğur verip buraya girerler. Köylüler girip e, sağımını yapıyorlarmış. Orijinal ballı. Evet. Arı çalışması yapıyorlar. Büyük ihtimalle. Sadece bir, o bir taraflarda da kayalıklar varmış hocam. Kalın Irmağı kenarında tarihi kaya mezarlıkları.
Evet. Değil, evet. O Murat suyu içince gibi akmıyor yani, ağzımızda şey var.
Ha? Yani acıktık ama çoğunluğa uyalım ne yapalım.
Yasin Hocam, başladığımız noktaya geldik. Şu an Sıcak Çermik Havzası'ndayız. Yürüyüşümüz nasıl geçti?
Şu anda tam altı nokta iki kilometrelik bir yürüyüşümüz oldu.
Öyle mi?
Hava çok güzel. Aslında Sivas için e, istemediğimiz hava. Normalde şu anda dağın taşın dolu olup bize su olarak geri dönmesini isterken şu an yürüyenler için aslında e, güzel bir hava terletti.
Evet. Kar, karın çok olması lazım değil mi? Evet. Evet. Terim de var bak.
E, gayet güzel bir gayet güzel bir aktivite oldu.
Evet. Evet.
E, yine SIVDAK kalitesiyle bir gün daha tamamlıyoruz.
Çok güzel.
E, kazasız belasız bir faaliyeti daha tamamlamış bulunuyoruz.
İyi şimdi. Tamam hocam.
Müdürüm, güzel bir yürüyüş oldu. Şu an Çamlık'tayız.
Evet.
Ee, Sıcak Çermik'in Çamlık mevkiinde.
Çamlık mevkiindeyiz.
Nasıl geçti?
Gayet güzel. Biraz e, çamurlu bir zeminde yürüyüş yaptık. Arkadaşlar memnun. E, katılımcılara teşekkür ediyorum. Ayaklarına sağlık.
Evet, biz, biz de size teşekkür ediyoruz rehberliğiniz için.
Güzel bir faaliyet.
Ormanla ilgili güzel bir tembih. Biz de gelelim.
Sana layık olduğun sevgi ve saygıyı ömrüm boyunca göstereceğim. Ağaçlarını dostlarım ve vatandaşlarım kadar aziz tutacağım. Aramıza bu sevgiyi gölgeleyebilecek hiçbir menfaat girmeyecektir. En şiddetli ihtiyaçlar ve tehditler altında bile seni koruyacağım ve hayatına kastedenlere mani olacağıma ant içerim. Nakleden Cahit Duman, namı diğer Çolak Cahit.
Hmm.
Bu Çermik'in, e, Kaplıca'nın e, kahve işleticisiydi. Cahit abi.
Demek ki Çamlık'ı da koruyanlardan birisi.
Evet.
Sivas'ın çıkışında başladık dedim, seni Kars'a kadar konuştuk. En son Kars'ta dedim su börekleri bitti, senin aklında bitti.
Kulaklarını çınladım diye sordun mu?
Bu o, bu ondan mı?
Bu kaynanamın yaptığı su böreğinden değil. Bu hanımın yaptığı su böreği.
Değil değil mi? Tamam, tamam.
Kaynanamın yaptığı su,
Bence de var.
Bu iyi.
bu güzel yapıyor. Kaynanamın yaptığı su böreği de tuzlu börekti.
Eşyaları oraya bıraktık sığmayız diye.
Tuz böreği.
Evet, tabii onu da biz Sivas'tan başladık.
<laughs>
Kars'a kadar onun lafını konuştuk.
Tamam. O, o.
En son Kars'ta tuzlu börekleri bitti trende, kaynanamın lafı da bitti.
Tamam. Tamam.
Evet. Şimdi ağız tadıyla yiyebilirsiniz bunu.
<laughs> Afiyet olsun.
Akmer. Bunlardan hepsinden alabilirsin.
Hocam afiyet olsun.
Buraya yaklaşırsan çekmiyor ki.
Yine gezinin en keyifli yerindeyiz değil mi?
Abi teşekkür ederim. Beraber olsun. En tatlı yerindeyiz.
<laughs> Güzel.
Elif su böreği var.
Ay abi teşekkür ediyorum.
Kaynanasının değil ama eşinin.
Bu kaynanamın değil bak.
Ona göre.
Tuzlu değil bu.
Şimdi onlar
Alacağım, afiyet olsun. Götürüyorsun yine maşallah.
Sağ ol abi, sen de hep beni çekiyorsun. Ne yapalım yani?
Yok.
Şey,
Yok, yemeği seviyorsun da onun için
Gören de boğazlak diyecek.
bu, bu yürüyüşün en güzel yeri burası abi.
diyorum ha, tamam. Tamam değil mi?
Yürüyüşün en güzel kısmı bu kısmı.
Tamam. Afiyet olsun dedim ben de işte.
Hem Ali Bey, gören de boğazlak diyecek.
Sağ ol, beraber olsun. Yani. Hadi dost karnıma da geliyor.
Ya biraz önceki halin çok güzeldi ya. <laughs> Metin yoruldun Metin.
Yo iyi Ahmet abi, yorulmadım, güzel.
Afiyet olsun.
Sağ ol, Allah razı olsun. <laughs>
Hak ettin ama değil mi bu sefer?
Hak ettim, yok.
Öyle daha önce yatıyordu Ali.
Evet. Yattığı yerde de kelle yiyordu. Şimdi çalıştığı yerde bak.
Yok. Yok Ali kendi kahvaltısını
Güzel.
<laughs> Estağfurullah.
vermedi, Yılmaz abiminkini yedik şimdi paylaşalım.
Ali vermedi mi yine?
Yok abi, olur mu ortada, nasıl vermeyeyim ben?
Ali balın damlıyor Ali.
He.
Tamam, damlatma.
Ali bize bakmıyor Ali.
Afiyet olsun canım.
Sağ ol abi. Teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Beraber olsun. Ali bakıyor canım, Ali balık yapıyor.
Müdürüm afiyet olsun.
Biz de araya taş atıyor.
Teşekkürler Ahmet Bey.
Milleti bugün bugün yormadın değil mi?
Yok, gayet güzel, ideal bir faaliyet oldu.
Gayet sakin.
Yalnız bundan sonra eğer kaplıcaya girilmeyecekse şeye yazın, yazmamak lazım.
Evet, yazmayacaksınız.
Kimse girmiyor mu?
Çünkü arkadaşlar sitem etti.
Ne için?
Yani o kadar kısa sürede havuza girilip çıkılmaz.
Şahin abi.
Devam edin.
Yok abi.
Yapma.
Evet Ali Hocam, nereden böyle, nereye gidiyorsun, nereden geliyorsun?
Aleykümselam.
Nereden gelip nereye gidiyorsun?
Abi işte böyle nerede geliyor? Haydan gelip buraya gidiyoruz.
Altın Kale'nin hikayesini anlat bize.
Ee, Altın Kale işte gerçekten valimizin yaptığı çok güzel bir e, e, yapıt diyelim Sivas için kazanılması.
Ama yapay hocam ya. Yani
Yapay da e, işte zamanla inşallah bu sarkıtlar, dikitler oluşacak ve e, Pamukkale'ye benzeyecek.
evet.
Onun için de Altın Kale denmiş.
Pamuk, Pamukkale'ye benzemez de.
Bu da
Yani evet. Kükürtlü olduğu için suyu.
bu burada kükürt. O, oradaki de ayrı beyaz bir e, şey e, madde birikimi.
Evet. Ama güzel bir şey, güzel bir yer.
Bu da e, zamanla andırıyor yani Pamukkale'yi de andırıyor.
Doğru.
Sivas'ımızın görülmesi gereken yerlerden bir yer.
Altın Kale değil mi hocam?
Evet, Altın Kale.